Bediüzzaman Said Nursi merhum neden bu kadar çok sevildi, çalışmaları, e, mesajı, eserleri neden bu kadar çok yayıldı, tutuldu, toplumsallaştı diye sorarsanız sebebi budur. Halka dönük çalışmıştır, halkın imanını kurtarmaya yoğunlaşmıştır ve bunda da muvaffak olmuştur. Bize bu noktada düşen iki şey var. Bir, onların çizgisini ısrarla e, muhafaza etmek, anlamaya, anlatmaya, tanıtmaya, aktarmaya devam etmek e, ve bunu herhangi bir e, mensubiyetle sınırlamadan yapmak. Bu iman davası çünkü. İkincisi, onların davasını üreterek devam etmek. Onlar üzerinden e, kendimize alan açmak değil, onların çalışmalarını üreterek devam etmek.